Selahattin Eyyubi mübarek çok ideal bir Müslüman. Kürt asıllıdır Selahattin Eyyubi. Musevilere çok iyi davranmıştır. Ve hepsini Kudüs'e toplamıştır. Oraya buraya gidenleri, işte vatanından uzak kalanları geri davet etmiş. Hepsini Kudüs'te barındırmıştır. Ee, o devirde Selahattin Eyyubi'nin özel doktoru Musevi'ydi. Ve çok ünlü biriydi ama çok çok ünlü biri. Museviler tarafından çok sevilen birisi. Ee, Mişna ve Tora'nın yazarı olan Maimonides. Ee, doktordu Maimonides. En güvendiği kişiler genelde Musevilerdendi. Selahattin Eyyübi'nin. Çok olgun, kibar, kaliteli insanlardır. Osmanlı Sarayı'nda da hep Musevi doktorlar görev almışlardır. Padişahlar çok güvenmişlerdir Musevilere. Ee, zeki, dindar, temiz insanlardır. Musevi düşmanlığı çok çirkin, çok yanlış.